Arkadaşlar, şu an şimdi 3 parttayız. Soygunda kalmıştık. Son görev zaten. Şimdi oynuyoruz. Sizler de like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu son part zaten.
Look, my favorite brawler!
Hadi inşallah kasma ya. Neden böyle oluyor hiç anlamıyorum. Devamı gelsin istiyorsunuz 15 like atmayı unutmayın. Ah hadi.
I'll be right back.
Ben kasayı koş. Kasayı koşmasına izin vermesin. Allah. Hadi hadi hadi. Kasayı vurun, kasayı vurun, kasayı vurun. Aha, görüşürüz. Göre sen kaldın. Kazandık arkadaşlar. Hiç kaybetmeden, vakit kaybetmeden kazandık. Kaç görev var? Onu sonraki videoda tamamlayacağım. Şimdi son oynuyorum. Bunun devamı gelmesini istiyorsunuz. Tam 20 like istiyorum. 20 like. Sadece 20 like. Devam için. Artı 20 like. Siktir arkadaşlar. Yeni savaşçı geldiği için bu zor olacak ha. Heh, normal döndü sonunda. O yeni savaşçıyı tanıyorsanız isminizi yazın. Hop, sen gel buraya. Ona dikkat edin, o çok tehlikeli. Bizde de var aslında. Aynısı. Çok iyi ya. Lan beni dondurdu. Neyse, hadi hadi. Lan kayıyorum. Lan öldürüyor bizim şeyimizi. Hop, nereye kardeşler, nereye kesecektik? Allah, ben de öldüm. Hadi hadi, onunkini öldürün, kasayı vurun kasayı.
I'm gonna chase you.
Arkadaşlar, şu an iyi gidiyoruz. Biraz zor olacak da. Ama hızlı olmamız gerekiyor.
Yine kardeşim daha ne kesecek? Allah, öldüm. Tükürük, tükürük. <laughs> Adı tükürük zaten salyalı olduğu için. Lan gel lan buraya. Tanıyacağımı mı sanıyorsun sanki? Lan bana geliyor ya. En azından kazandık. Hadi. Arkadaşlar, kazandık. Bu da son şeydi. Daha fazla video gelmesi için lütfen like atmayı, abone olmayı, benim yorumlarda yazmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Hoşçakalın.